Evet Sayın Genel Müdürüm, öncelikle Tekirdağ'a tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
TESKİ'yi, yani tabii Tekirdağ özelinde soracağım biraz daha soruları. TESKİ'yi nasıl bırakmıştınız, nasıl gördünüz? Son özellikle siz bıraktıktan sonra bir sıkıntılı dönem yaşadı ama özellikle son 5-6 aydır görüşüyorsunuz. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımızla ve TESKİ'nin yeni genel müdürüyle. Nasıl bıraktınız, nasıl gördünüz? Hemen onunla kısa bir yorum.
Vallahi yani iyi bıraktık. TESKİ bizim tabii ilk göz ağrımız. Dolayısıyla 2015'te kurulduktan sonra ben de neredeyse hani daha başlangıç aşamasına görev aldık. Güzel işler yaptık TESKİ'de. Kurumsallaşması için katkılarımız oldu. İyi yatırımlar yaptık o dönemde. Yani 2600-2700 kilometre civarında içme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu yatırımları oldu. Arıtma tesisleri yapıldı. İyi bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Bizden sonra da arkadaşlar elden geldiğince bunları devam ettirdiler. Şimdi birçoğu arkadaşımız, bizim beraber mesai yaptığımız daire başkanlarımız, şube müdürlerimiz, işte bizim zamanımızda şube müdürü olanlar daire başkanı oldu. Daire başkanı olanlar genel müdür yardımcısı oldu. Yani biz temelleri sağlam atmıştık. Arkadaşlarımız da devam ediyorlar. Sunumlarda da izledim. Güzel yatırımlar var. Yani yeni planlanan yatırımlar var. Umarım bunlar hayata geçer. Çünkü altyapı çok önemli. Altyapı yatırımları bir şehrin geleceği için olmazsa olmaz yatırımlar. Maliyetli tabii işler bunlar ama hani bunlara da ciddi bütçeler ayırmak lazım. Ben güveniyorum arkadaşlarımıza. Yani TESKİ, İSKİ işbirliğini de inşallah bu dönemde daha yakın çalışma imkanımız olacak.
Onu soracaktım ben de. Talep geliyor mu?
Bir protokol yaptık mesela. Yani İSKİ, TESKİ bir özellikle su kayıplarını azaltılması noktasında biz sahip olduğumuz deneyimi kardeş kuruluşumuz TESKİ'ye aktarmış olacağız. İşte laboratuvar az önce söyledim konuşmamda. Yani bizim imkanlarımız neyse yani bunları TESKİ ile paylaşmaya hazırız. Dolayısıyla biz bir Tekirdağ hemşerisi olarak elimizden ne geliyorsa dediğim gibi Büyükşehir Belediye'mizde TESKİ ile paylaşmaya hazırız. Ben umutluyum. Bu dönem inşallah çok güzel işler olur.
Teşekkür ediyoruz. Sizi de fazla yormayalım.
Rica ederim. Ben de tekrar Tekirdağ'da olmaktan dolayı çok mutluyum. Özlemişiz memleketimizi. Bu vesile sizlerin aracılığıyla bütün dostlarımıza, arkadaşlarımıza, sevgili hemşerilerime en iyi dileklerimi iletiyorum. Kapımız açık. İstanbul çok uzak değil. Yoldan geçerken İSKİ'yi görüyorsunuz. Gelip bir kahvemizi, çayımızı içerlerse biz mesut ve bahtiyar oluruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.